İçtima var.
Gel. Yeleğini ver. Yeleğini ver. Senin niye yeleğin yok? Nerede senin yeleğin?
Sana yelek vermediler mi?
Ver bana bir yelek.
Daha acemi komutanım ondan da.
Mustafa Subay daha vermedi. Hizaya bak ya.
Beren nerede lan senin?
Göbek içtimaya geçerdim.
Nurullah gelsene. Nurullah gelsene.
Beren bul gel.
Sen çavuş.
Mahmut gel.
Gel Gel Mişa.
Şaka. Şuraya aşağıda geç.
Abi.
Bak.
Çavuşumuz ne?
Yürü aşağı. Orada. Senin beren nerede lan? Sığır. Geçir.
Çavuş sana gel. Çavuş gelsene.
Çavuş gel. Rahat. Hazır ol. Rahat.
Oğlum rahat ayağına Bak bana bak.
Rahat bak. Ayağını açacaksın. Rahat. Hazır ol. Sola. Dön. Evet asker. Geriye döneceksin asker. Adı neydi?
Bak bana bak bana ben.
Erhan.
Erhan. Ha, gerek gelirim.
Dur. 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 Uzat kolunu. Kapat önünü.
Seni bana diyorlar mı?
Erhan.
Adın ne senin Erhan?
Bak kom
Adın ne senin?
Erhan de. Tamam komutanım.
Adın ne senin?
Abi de ne yapıyorsan onu yap. Hadi bak.
Evet. Uygun adım. Bas.
Yürü. Yürü yürü.
Sol. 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 Arkaya doğru bir tur atacağım. Sert vur ayaklarını sert. Erhan.
Bak önündekine bak.
Kolları salla. Kolları salla Erhan. Yürüyüş kararı sayılacak. Asker! Asker! Tut adım. Sağ. Dön. At. Hazır ol. Yarım sola. Dön. Sınav vaziyeti. Al.
Bir, iki.
Kalk.
Bir, iki.
Olmaz mı?
Evet. Yarım sola. Dön. Şimdi.
Fazla yürüyemedi de.
He.
Ben bir rahatsız.
Değil mi? O zaman nöbete gönderelim mi? Yok, beş dakika nöbet tutsunlar.
Bir devriye atalım mı komutanım?
Yoruldun mu?
Samet orada su aldı gelsene oğlum.
Koş su getir.
Aracı hazırladım. Samet bir su getir. İçeride bir devriye atalım. Koş.
Ee, arabayı devreye sok. Koş koş. Çok mu yoruldun ya?
Eren basma. Eren basma oğlum.
Bas bırak. Nerede bu gelme, daha gelme. Kulağa bak.
Eren sen basma oğlum, tamam mı?
Bassın bassın, ona bastırıyor zaten. Bas bas. Bas bakalım bir daha.
Eren. Çok, çok var oğlum.
Su verelim mi?
Ben şimdi bir tur atalım, tamam mı? Yavaş yavaş. Sen neden mi kadar? Geçen mi?
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Komşunun santralı var.
Telefon çalmasın oğlum hadi.
Görmüyor musun?
Abi şey yapalım. Ee, tur atalım sonra Nizami'nin oraya geçelim, orada fotoğraf çekelim.
Hadi Nizami'yi bırak lan sen. Hadi. Sigara da bas arada tamam mı?
Koşun.
Nizami'nin oraya gidiyoruz abi.
Böyle bir tur atıyorsunuz.
Nöbet.
Geri geliyorsunuz.
Oradan Nizami'ye geçiyoruz, nöbet tutuyor.
Evet, Nizamiye'de beş dakika nöbet tutsun, doğru. Hadi biz geçelim abi.
Boşalmaz değil mi? Ağır biraz da.
Tut bakalım.
Evet, şimdi fotoğraf zamanı. Geçsin oraya abi.
Şimdi çekin şimdi. Heh.
Samet'e doğru bak oğlum.
Bana değil, fotoğraflara bakacağım.
Şuraya, şuraya gitsin komutanım, orada yeşillikler güzel olur.
Elleme elleme.
Gel gel.
Nizamiye kapısı tabii ilk önce Nizamiye'de çeksin.
Kapıyı kapat, ben dışarıdan çekeyim onu.
Geçsin şimdi içeride çek.
Hadi içeri elle.
Ya.
Geç oradan Ömer. Ömer çık sen çık.
Erhan şuradan baksana ama Erhan. Şuradan bak bana.
Gel camdan baksın.
Gelen biri bir şey istiyor.
Kulübeden.
Yaklaş azıcık da.
Kaç sen kaç Ömer gel.
Nasıl? Ateş etmezsin değil mi? Emniyet kapalı, ateş etme. Tamam.
Kimseyi vurma ha.
Vurmazsın değil mi?
Korkarız biz.
Tamam.
Aferin.
Düşmanı?
Gel şimdi bize bak.
Düşmanı vuracaksın.
Şurada dur.
El selamı, el selamı.
Selam ver selam.
Bak böyle yap böyle.
Gö göster hele bir kere. Göster kendini de başta. He. He bak öyle. He işte bak.
Aferin be. Tam asker bu ya. Tam asker bu ya.
Sen bizden daha iyi yapıyor.
Tam asker bu ya. Bir daha selam. Dur.
Samet.
Selam ver, selam ver.
Beraber.
Aferin.
He işte.
Ha.
Oo, adam biliyor ya.
Vallahi.
Samet. Beraber sizin resmini çekeceğim.
İleri. Bak.
Ferhan sen de geç.
Tamam ileri. Bak.
İndir.
Geç Ferhan.
Aferin. Selam. Dur.
Selamdır.
Aferin. Aferin asker.
Samet geç oğlum.
Sol.
Ferhan sen de geç. Birlikte sizin resminizi çekeceğim. Tamam şimdi askerlik anısı. Tezkere gel.
Selamdır, selamdır ha.
Selam dur bakayım bana.
Oğuz çık oradan. Oğuz. Şuraya gözüküyor.
Aferin lan.
Tam asker tam.
Gözüksün gözüksün. Tamam. Tamam teşekkür ederim.
He? Neyi veriyor?